Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kışlık üzüm konservesi hazırlayacağız. İster çerez gibi çıtır çıtır yiyebileceğiniz, isterseniz kaynatıp komposto hazırlayabileceğiniz bir tarif. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifim için üç çeşit üzüm kullandım. Hepsi sert ve çekirdekli üzümlerdi. Eğer bu tarz üzümler tercih ederseniz asla sertliğini kaybetmez, çıtır çıtır tüketebilirsiniz. Üzümleri bol suyun içerisinde sirke ilave ederek yaklaşık bir saat kadar bekletiyorum ki iyice kirleri yumuşasın ve kolaylıkla temizlenebilsin. Bir saatin sonunda üzümleri tanelere ayırmaya başlıyorum ve tekrar su dolu bir kabın içerisine alıp birkaç defa yıkadıktan sonra süzgece alıyorum. Lütfen konservede kullanacağınız sebze ya da meyveleri defalarca yıkayıp mutlaka tarım ilaçlarından ve bakterilerden arındırınız. Üzümleri birkaç defa ovarak yıkadıktan sonra süzgece alıyorum ve sularının iyice akmasını sağlıyorum. Üzümlerin suyu tamamen aktı. Artık kavanozlara doldurmaya başlayabiliriz. Üzüm konserveleri için birer litrelik kavanozlar kullanmayı tercih ettim. Kavanozları öncesinde yüksek ısıda bulaşık makinesinde yıkadıktan sonra artık doldurmaya başlayabilirim. Mutlaka kavanozlarınızı ve kapaklarınızı yüksek ısıda yıkayınız. Ben üç çeşit üzümü karıştırdım baştan gördüğünüz gibi. İsterseniz farklı farklı çeşitlerde tek bir üzümle de bu konserveyi hazırlayabilirsiniz. Hemen bir funi yardımıyla bütün üzümleri kavanozlara dolduruyorum. Hafif hafif ara ara baskı yapıyorum ki üzümler kavanoza tamamen otursunlar ve daha fazla üzüm alabilsin kavanozlarımız. Ara ara da bu şekilde sallıyorum ve hızlıca bütün kavanozları kapak boğumuna kadar dolduruyorum. Kavanozların tamamını doldurduktan sonra hepsine birer tatlı kaşığı olmak üzere şeker ilavesi yapıyorum. Dilerseniz lezzetsizse üzümleriniz yeteri kadar tatlı değilse bir yemek kaşığı şeker de ilave edebilirsiniz.
Şeker ilavesi yaptıktan sonra kullanacağım kavanoz kapaklarını kaynar suda beş on dakika kadar bekletiyorum. Kullanmış olduğum kapaklar henüz hiç kullanılmadı. Mutlaka konserve tariflerimde hiç kullanılmamış kapak kullanıyorum. Elimde varken bir şişede sadece kara üzümden konserve yapmak istedim. Başta da belirtmiş olduğum gibi sadece tek üzüm cinsiyle de bu konserveleri hazırlayabilirsiniz. Kavanoz kapakları kaynar suda beklerken ben de hemen bir köşede içme suyu kaynattım. Mutlaka içme suyu kullanalım ve mutlaka suyumuzu iyice kaynatalım. En az bir on beş yirmi dakika su kaynasın. Gördüğünüz üzere suyu kavanozların kapak boğumuna gelecek şekilde hepsine boşaltıyorum. Kavanozların tamamını kaynar su ile doldurduktan sonra kenarda beklemekte olan kapaklarımı iyice kuruluyorum ve kavanoz ağızlarını da iyice kuruladıktan sonra kapakları sıkı sıkı kapatıyorum. Kavanozların tamamına aynı işlemi yaptıktan sonra kavanozları mutlaka sallıyorum ki şeker eşit miktarda her yere dağılsın ve kolaylıkla eriyebilsin. Evet, artık konserveler hazır. Kesme tahtasının üzerine sofra bezi yerleştirdim ve güzelce kurulamış olduğum kavanozları sofra bezinin arasına aldıktan sonra üstünü iyice kapatıp bir gece bu şekilde soğumasını sağladım ve böylelikle kolaylıkla kapak tutmuş oldular. Kavanozları sardığınız sofra bezinin kalın olmasına dikkat edin. Bu sofra bezi ince geldiği için daha kalın bir sofra bezi serip bir gece bekletmeyi uygun gördüm. Mutlaka kavanozlarınızın kapağını yukarı doğru bakar şekilde bekletin. Contasına temas etmemesini sağlayın ki sağlıklı konserveleriniz olsun. Evet, gördüğünüz gibi kapakları sıkı sıkı tutmuş. Artık güneş görmeyen serin bir yerde kış boyunca muhafaza edebilirim. Kavanozları suda kaynatmadığımız için sıcak suda saatlerce kaynamayan üzümler oldukça sert oluyor ve normal şekilde de tüketebiliyoruz. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.